Hepinize merhabalar sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimde size sözcüklerde anlamı anlatacağım. Birinci sınıf derslerine ağırlık verdim. Bu pandemi döneminde birinci sınıf annelerimiz biraz tedirgin. Lütfen tedirgin olmayın. Beraber atlatacağız bu süreci. Çok az kaldığına inanıyorum. Umarım Ağustos'ta okullar başladığında eski halimize döneceğiz. Şimdi sözcüklerde anlam var. Biliyorsunuz zıt anlamlar, eş anlamlı sözcükler var. Birinci sınıfa burada biraz giriş yapıp ikinci sınıfta tekrar edeceğiz. Şimdi sözcükler karşıt anlamlı olabilir diyor. Karşıt demek zıt anlamlı demek. Yani birbirinin tersi demek. Yani birbirinin tam tersi anlam taşıyabilir. Zaten açıklamada da var. Bu tür sözcüklere diyor biz zıt anlamlı sözcükler deriz. Bazı kelimeler var arkadaşlar. Bunları çok karıştırıyorsunuz. Mesela sözcük açık. Açık değil dersen bu bunun karşıt anlamı olmaz. Ne olur? Olumsuzu olur gördüğünüz gibi. Sözcük açık yani olumlusu, olumsuzu açık değil ama zıttı kapalı. Açık kapalı. Mesela camdan, pencereden aklınıza gelebilir. Açık pencere, kapalı pencere birbirinin tam tersi oluyor. Diğer bir sözcüğümüz çıkmak. Çıkmanın olumsuzudur çıkmamak. Mesela böyle sorularda geldiğinde çıkmamak diyorlar zıt anlamı. Hayır, kesinlikle yanlış. Bunun olumsuzu çıkmak, aşağıya inmek gibi düşünün. Geldik tatlı, tatsız demiş. Tatlının zıttı tatsız olmaz. Yine olumsuz olur. Ama zıt anlamlısı nedir? Tatlı, acı olur. Yine karşıt ve zıt. Şurada birkaç tane resim ekledim sizin için. Burada zıt anlamlar var. Mesela gördüğünüz gibi merdivenden aşağı ne yapıyor? İniyor. Merdivenden yukarı çıkıyor. İnmek ve çıkmak zıt anlamlı sözcüklerdir. Yani birbirinin tersidir, karşıtıdır diyebiliriz. Diğeri ağlamak. Gördüğünüz gibi ağlıyor burada çocuklar. Burada ne yapıyorlar? Gülüyorlar. Ağlamak ve gülmek yine zıt anlamlı sözcükler. Siyah, beyaz renklerde de zıt anlam oluyor. Yine zıt anlam. Burada da yaz ve kış mevsimlerde yine zıt anlamlı sözcükler diyebiliriz. Hemen devam ediyoruz. Aşağıdaki cümleleri diyor pembe yazılan sözcüklerin karşıtı olan yani zıt anlamı olan sözcükleri kullanarak tamamlayınız. Ne diyor? Temiz, tenha, önce, dolu, üzüldü kelimelerimiz var. Şurada yazan arkadaşlar pembe dedi, ben kırmızıyla yazdım. Kafanız karışmasın. Ankara kalabalık, Sinop nokta nokta şehirlerimizdir diyor.
Ankara nasılmış? Kalabalıkmış. Kalabalığın zıttı hangisidir? Temiz, tenha, önce, dolu, üzüldü. Kalabalık çok kişinin olduğu demek. Ama tam tersi nedir? Tenhadır. Yani az kişi var demektir. O yüzden burası tenha olacak. Kirli elbiselerini çıkarıp nokta nokta giysiler giydi. Kirlinin tersi nedir? Elbisem çok kirli ya da elbisem çok temiz. Zıt anlamlısı temiz. Kirli değil derseniz ne oluyordu? Olumsuz oluyordu. Boş çantayı bırakıp nokta nokta çantayı taşıdı. Boş, yani içinde hiçbir şey yok. Tam tersi nedir? Dolu. Burası dolu olacak. Nokta nokta ödevini yaptı, sonra oyun oynadı. Sonra oyun oynamış. Sonranın tersi nedir? Sonradan önce. O zaman bu cümlemiz önce ödevini yapmış, sonra oyun oynamış olacak. Oyuncağı kırılınca dedesi yenisini alınca çok sevindi. Oyuncağı kırılınca ne yaptı? Zaten bir tane kelimemiz kaldı. Üzüldü. Üzülmenin tersi sevinmek. Burası da böyle. Diğer konumuz dediğim gibi önce zıt sonra eş anlamlıya bakacağız. Eş anlamlı da farklı yazılırlar fakat nedir? Aynı anlama gelen sözcüklerdir. Bu tür sözcüklere biz eş anlamlı, bir de arkadaşlar anlamdaş diyoruz. Anlamdaşı görünce kafanız kesinlikle karışmasın. Anlamdaşla eş anlamlı aynı şey. Şimdi burada görsellerimiz var. Aşağıdaki görsellerde diyor eş sesli yani eş anlamlı sözcüklerden yararlanarak örnekteki gibi cümleleri tamamlayınız. Ne demiş? Elif top attı. Gördüğünüz gibi ben burada eş sesli vermiş. Aslında eş anlamlıyı anlattık biz. Eş anlamlı neydi? Yazılışları farklıydı ama aynı anlama geliyordu. Biraz sonra teste göreceğiz. Burada da kısaca eş sesliden bahsedeceğim. Hangisiydi? Eş sesli de arkadaşlar görseldeki gibi yazılışları aynı. Mesela at, bunun sözcüğü at. Yazılışları aynı, anlamları farklı olan. Yani eş anlamlıyla eş sesli zıttı birbirine. Tersi diyebiliriz. Elif top attı. Buradaki atmakla at gördüğünüz gibi aynı yazılıyor. Ama anlamı nedir? Burada fiil, burada ise at. Bir tane nesnenin adı. O yüzden eş sesli diyoruz. Mert şiir ne yaptı? Eliyle yazdı.
Yaz. Burada yaz mevsimini severim. Gördüğünüz gibi burada mevsim vermiş, güneş var. İki tane yaz var. Yazılışları aynı fakat anlamları farklı diyoruz. Can toprağı ne yapıyor? Kazdı. Kazmak. Burada ise kaz hayvan ismi. Hem suda hem karada yaşar. Gördüğünüz gibi eş sesliler yazılışları aynı ama anlamları farklı. Eş anlamlı ise tam tersi dedik. Şimdi testlerde hemen bunları anlatalım. Birinci sorumuzda demiş ki hangi seçenekteki görseller zıt anlamlı sözcüklerle ifade edilmemiştir? Edilmemiştir diyor. Şimdi nedir arkadaşlar? Yazalım. Kutunun içi nedir? Dolu. Kutunun içi boş. Bu top beyaz. Bu top siyah. Zıt anlamlı dediği için nedir? Dolu boş birbirinin tersidir. Siyah beyaz yine tersidir. Örnek verdik. Burada ise kapı açık. Burada kapıyı örnek vermiş. Burada pencere açık. İkisi de nedir? Açıktır. Şöyle yapsaydı, kapı açık bir de kapı kapalı olsaydı burada ne olacaktı? O zaman zıttı olacaktı. Ama o zaman hepsi doğru olacaktı. Cevabımız olmazdı. Devam edelim. İkinci sorumuzda da hangi seçenekteki sözcük grubu diyor anlam bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakalım. Vatandaş, yurttaş, mektep, okul, almak, vermek. Şimdi vatandaş demek bizden bahsediyor. Bu vatanda yaşıyoruz. Vatandaşla yurttaş aynı anlama geliyor. Aynı vatandan olan, aynı yurttan. Zaten vatanın eş anlamlısı yurttur. Mektep, okul yine eş anlamlıdır. Bakın eş sesli değil, eş anlamlı. Yazılışları farklı, anlamları aynı olduğu için neydi? Eş anlam. Bu yine eş anlam dedik. Almak, vermek. Senden aldım parayı, sana geri verdim. Bakın ne yaptım? Birbirinin zıttı. Yani bu da zıt anlam olur. Bana ne sormuştu? Diğerlerinden farklıydı. İkisi eş, bu zıt olduğu için ben buna ne diyorum? C seçeneği doğru diyorum. Hemen geçelim üçüncü sorumuza. Burada da bir diz sözcüğümüz var. Hangi seçenekte farklı anlamda kullanılmış? Yani dizin birkaç anlamı var. Bakalım hangisinde farklı kullanılmış.
A'da dizlerim çok ağrıyor. Burada nedir arkadaşlar? Dizlerim derken burada organdan bahsediyoruz. Yani benim işte ayağımın üstündeki kısım, diz, kırdığım yer. Organdan bahsediyor. Bir dizi boncuk aldı. Dizi derken burada sayı anlamında bir dizi, yani atıyorum 12 tane boncuk aldı. Sayı anlamında belirtiyor. Düşünce dizi kanadı. Yine nedir buradaki diz? Yine organımızdan bahsediyor. Bir uzuvumuzdan bahsediyor. O yüzden burada hangisi farklıdır? Sayı anlamında olan diz. Ak saçlı dedemi herkes çok sever. Cümlesinde renkli yazılan sözcük yerine hangisi yazılırsa anlamı değişmez. Yani akın eş anlamlısını soruyor bana, değil mi? Ak nedir arkadaşlar? Bir renk. Ak saçlı oradan aklınıza gelsin. Ak derken <clears throat> beyaz anlamına geliyor. Yani benim ak sözcüğümün eş anlamlısı beyazdır. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Direkt hangisini yerine koyarız? Gür demek fazla demek. Beyaz ak anlamında demek. O yüzden cevabım B seçeneği. Ve son 5. sorudayız. Ev, çağdaş, hatıra, uzak. Burada kelimeler var. Burada da bir tane bulmacamız var. Ne diyor bize? Verilen sözcüklerin eş anlamlarını bulmacaya yerleştireceğiz. Ve boyalı kısımda bir sözcük çıkacak. Hemen yapalım. Evin eş anlamlısı nedir? Konut. Değil mi? Ev, konut. Hemen bire ne yazıyoruz? Konut. 2. Hatıra nedir? Bunlar benim hatıram ya da anı. 3 harfli zaten. Anı yazıyorum. 2 de gitti. 3. Çağdaş. Çok çağdaş bir insan. Yani çok uygar demek. Çok uygar bir insan. Çağdaş da gitti. Ve son 4 uzak. Uzağın eş anlamlısı nedir? O köy çok uzak bize. Ya da o köy çok ırak. Irak. Bunun da eş anlamlısı ırak. Yani benim sarı kelimem ne oldu? Üstten aşağıya onur. Demek ki sarı yazılan yerin, sözcüğün yani kelimesi onurmuş. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizi de burada bitirdik. Lütfen abone olup sayfamı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin.